Merhaba, bugün size Oracle VM VirtualBox'ta Ubuntu Server üzerinde birkaç işlemlerden göstereceğim. PuTTY ile uzaktan, yani PuTTY ile uzaktan bağlanmayı göstereceğim SSH Server ile. Ayrıca IP yapılandırmalarımızdan bahsedeceğim. Ifconfig'den. Öncelikle açalım programımızı. Başlat diyorum. Evet, sanal makinemiz başlıyor. Şu anda sanal makinemiz açılıyor. Görünüm sanal ekran biri şuradan %125 ölçeklendir dediğiniz zaman görüntü büyür. İsterseniz %150 yapabilirsiniz. Ben %125'i tercih ediyorum. Evet, şu anda açılıyor sistemimiz. Evet, açılıyor. Evet, bizden şu anda bir kullanıcı girişi istiyor. Hemen girelim. Evet, sistemimize şu anda girdik. IP yapılandırmamızı görmek için ifconfig yapıyoruz. Ama şöyle bir hatayla karşılaşacağız. Sistem bize şu anda bu paket yüklü değil. İstersek yükleyebiliriz. Ubuntu'nun avantajlarından biri altta gösteriyor. Hemen yükleyelim. Sudo apt install nettools. Bizden şifremizi istiyor. Evet, şu anda kuruyor. Evet, şu an proses işleniyor. İşlem taranıyor.
Evet, tekrardan kontrol edelim. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi ENP0S3 yani 3. Ethernet portumun IP bilgileri gözüküyor. Şuna ihtiyacımız var. İkinci bir port oluşturacağız. İkinci bir host only port oluşturacağız. Hemen size çıkıp göstereyim. Programı kapatıyorum makinemi. Programı kapatıyorum. Evet, dosya diyorum. Ana makine ağ yöneticisine giriyorum. Özellikler diyorum. Evet, buradan IP'm burada gözüküyormuş. 169, 254, 4, 251 diye IP'm gözüküyor. DHCP server'dan da otomatik yapılandırmaları geliyor. Tamamdır. Şimdi ayarlar diyorum. Ağ kısmına geliyorum. İkinci bağdaştırıcıya giriyorum. Birinci bağdaştırma aynen NAT oluyor. Yani yerel IP'mi internet bağlantı tek taraflı. Yerel IP'imden Windows cihazıma, daha doğrusu VirtualBox'ımdan Windows'a, Windows'tan da internete tek taraflı yerel IP'mi gerçek IP'ye dönüştürüyorum. Biz bu sefer iki taraflı da iletişim kurmak istiyoruz. Ağ bağdaştırıcısı etkinleştir diyoruz. Yalnızca ana makine bağdaştırıcısı yani host only kısmını seçiyoruz. Gelişmiş ayarlardan herhangi bir şey yapmayacağız. Tamam diyoruz. Evet. Başlat diyoruz tekrardan. Evet, şu an sistemimiz açılıyor. Şöyle görünümü biraz küçülteyim sizin de görmeniz açısından. Evet. Sistem açılıyor.
Şurada görmüş olduğunuz gibi ENP03 gözüktü hala. Çünkü şu an portumuz kapalı gözüküyor. Bunu up yapacağız. Evet, şu anda giriyorum kullanıcı bilgilerimle. Pardon. Evet, şu an sistemime girdim. IP A yapıyorum. IP A ile yani bilgilerimi görebiliyorum. ENP08'imiz gelmiş ama herhangi bir IP'si gözükmüyor. Bu yüzden ifconfig up yapıyoruz. Cihaz bulunamadı diyor. Şöyle yapalım. Sudo ile bastıralım. Evet. Pardon, şifremi yanlış girdim. Tekrardan deneyeyim. Şöyle yapalım. Ifconfig yapayım. ENP 0S3 geldi. Ifconfig up. Device not found dedi. Hemen bakalım neye gelmemiş. Makinenin durumunu kaydet diyelim. Hemen ayarlar diyoruz. A kısmına giriyoruz. Bağdaştırıcı 2. Evet. Bir ilki NAT. İkincisi evet. Gelişmiş kısmından. VM'lere izin ver diyelim. Tamam diyelim. Ayrıca ana makine ağ yöneticisi. Tamamdır. Tekrar bir başlatalım. Bakalım.
Ifconfig şu an gelmedi. Ifconfig up dediğimiz zaman device not found dedi. IPA yaptığımız zaman gözüküyor. Fakat şöyle yapalım. Hemen bir çözümüne bakayım. Bir saniye. Ki biz ifconfig up yaptık fakat zaten otomatik olarak zaten geldiği için <laughs> tekrardan manuel olarak otomatik eklemiş. Yani biz manuel olarak eklemeye kalkıyorduk ki zaten gelmiş. Tamamdır. Şimdi şöyle yapalım. Hemen cd slash netplan'a gireceğiz. Etc netplan. Tamam, şu an netplan'dayız. Ls yapalım. Evet, bir tane dosyamız var. Hemen 00 tab yapıyorum. 00 tab yapalım. Gelmedi. O zaman tek tek yazalım. Installer config YAML dedik olarak. Bunu şöyle bastıracağız. Sudo nano ile yapacağız. Çünkü şu an root'ta değiliz. Kısıtlı moddayız. Evet, şu anda şunu kapatıp şey yapıyorum. Burada sadece 3. portun IP yapılandırmaları otomatik geliyor. Biz kendimiz tekrar otomatik yapacağız. Buradaki boşluklara dikkat edin. Aynı Python'da olduğu gibi. Tab yerine bu sefer boşluk bırakacağız. Kaç boşluk varmış? 1, 2, 3, 4. 4 boşluk varmış. 1, 2, 3, 4. ENP 0 S8. Kaç boşluk varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. DSP 4. Boşluk true. Yaptığımız zaman kaydedeceğiz. Ctrl X, kaydetmek istiyor musun diyor. Y'ye basıyoruz. Çıkış yapalım. Tamamdır. Şimdi tekrar kontrol edelim. Tekrar geri gelelim. Cd slash'a girdik. Ifconfig yapalım tekrardan. Şöyle yapalım. IPO. IP'mizi görüntülediğimiz zaman Niye gelmedi? Şuna bakalım niye gelmediğine dair. Etc netplan'a geldim. Burada kaydetmeyi unutmuşum. Yani şunu yapmayı unutmuşum. Sudo netplan apply dediğimiz zaman tamamdır, kabul etti. Tekrar kontrol edelim. Uyguladı şu an. Cd slash'ı girelim. Şimdi ifconfig ip-a yapalım. IP A yapalım. Bu sefer görmüş olduğunuz gibi IP adresimizi verdi. 192.168.56.101. Tamamdır. Şu an 8. portumuzun da, yani ikinci portumuzun da IP adresi belli. Tamamdır. Şu anda sistemi kapatıyorum. Makinenin gücünü kapatıyorum. Ve tekrardan PuTTY'yi kuracağız bu sefer şimdi, yani PuTTY'ye. PuTTY'nin sitesine girelim. PuTTY indir yaptığımız zaman direkt zaten X ile geliyor, PuTTY.org. PuTTY.org'a girdiğimiz zaman X kısımdan indirebiliriz. Bilgisayarım 64 bit olduğu için direkt 64 bit versiyonunu kuruyorum. Sizinle beraber kuralım. Evet, kurulum kısmına geliyoruz. Next diyoruz. Next. Install. Evet, şu an kurulumu yapıyor. Kurulumu bitirdikten sonra videoyu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Evet, şu anda kuruyor. Evet, finish dedik. Evet, şu anda kurulumumuzu yaptı. Readme kısmını kaldırıyorum. Finish diyorum. Şimdi başlata gelip buradan P kısmına geldiğim zaman PuTTY'yi göreceğim. Evet, PuTTY diyor. PuTTY görev çubuğuma kaydetmek istedim. Şimdi PuTTY'yi açalım. Evet, bu sefer şimdi bizden bir IP adresi istiyor. Neydi bizim IP adresimiz? Tekrardan bir girip kontrol edelim. Bu sefer şöyle yapacağım. Ayrılabilir başlat diyeceğim. Ayrılabilir başlat dediğim zaman arka planda çalışacak ve uzaktan bağlanma desteğini sağlayacağım. Ayrılabilir başlat dedim. Şu anda ayarlıyor.
Evet. Tamamdır. Yani sistem açıyor. Sistemimizi açsın. Tekrar IP'mizi kontrol edelim ve PuTTY'den otomatik olarak bağlanalım. Eğer bu sunucu arkadaki client'i kapatırsanız, yani Oracle VirtualBox'ın client'ini kapatırsanız, yani çalışan sunucuyu kapatırsanız bağlanamazsınız. O yüzden arka planda çalışmasını istiyoruz. Uzaktan bağlanabileceğimiz sunucular da var. Bunu şu şekilde bağlanabilirsiniz. VDS'ler dediğimiz VDS diye yazılanlar uzak sunuculardan bağlanabilirsiniz. Şu anda biz PuTTY ile sistemimize bağlanmak istediğimiz için PuTTY'nin kullanımından göstereceğim. PuTTY'nin genel kullanımını göstereceğim size. Evet. Kullanıcı şifremizi giriyoruz. Hoş geldin dedi. Tamamdır. IP A yapıyorum. Evet, IP adresimiz neymiş? 192 168 56 101. Hemen bağlanalım. 192 168 56 101. Bunu ben varsayılan olarak kaydetmek istiyorum. Default kısmına bunu kopyalıyorum. Save it session kısmına load diyorum. Yani save diyorum. Save yaptım. Her zaman varsayılan olarak gelecek. Arka planda kapanmasını istiyor muyuz? Asla PuTTY uygulamasının kapanmasını istemiyorum. Bu PuTTY arayüzünün. Open diyorum. Yani şu an bağlan kısmına geldim. İlk açılıştan dolayı biraz yavaşlamış olabilir. Şöyle yapalım. Bakın bu sefer kapat dediğim zaman arka planda çalışmaya devam et kısmı var. Bunu seçeceğiz. Arka planda sunucumuz çalışacak. Zaman aşımına uğradı. Bir daha deneyelim. Hemen kontrollerimizi yapalım. Neden zaman aşımına uğratıyor bize? Büyük ihtimalle şurada System Information Disabled due to load higher than 01 dedik. Yani sistem bilgileri aşırı yüklendiği için ondan kaynaklı bize tam bağlanma imkanı sunmadı. Tekrar deneyelim. Yeniden başlatıp tekrar deneyelim. Reload yapalım.
Reload yaptık. Evet. Pardon, power off yapalım. Sistemi kapatıp tekrar en baştan yeniden başlatalım. Aşırı yüklenmiş büyük ihtimalle. Sistemimiz yeniden başlasın. Tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sistemim şöyle bir IP almış. 169 ile başlıyordu. Yani özel bir IP'ydi. Bu yüzden DHCP sunucusundan bir sonraki IP adresini verdim. 192, 168, 56, 101 demiş. 102 diyelim. 102 diyelim. Şu an burada 102 kullanılmıyor. Tamam. IPv4 adresini de 255, 255, 255 yapalım. Slash 24 olsun. Uygula diyorum. Evet diyorum. Tamamdır. Kapattım. Şimdi sistemi yeniden başlatıyorum. Bakalım bu sefer ne olacak? Evet, bu sefer girmemize imkan sağladı. Kullanıcı adı şifrelerimi girdim. IP A diye kontrol ettim. 192, 168, 56, 101 demiş. PuTTY'den bu adrese bağlandım. Görmüş olduğunuz gibi login as diyor. Kullanıcı bilgilerimi tekrar giriyorum. Evet. Şu anda sistemimize girmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi. PuTTY ile uzaktan sunucumuza bağlandık. Sunucumu komple kapattığım zaman bağlantıda bağlantı kopukluğu yaşayacağız. Deneyelim isterseniz. Bölüm kapatıyorum. Ve PuTTY sunucumdan devam etmek istiyorum diyelim. Bir işlem yapmak istiyorum. Bakın, görmüş olduğunuz gibi sistemi dondu. Belli bir yerden sonra timeout hatası verecek. Evet, görmüş olduğunuz gibi connection hatası verdi. Network hatası verdi. Tamam diyelim. Bağlantımızı kapatalım. Gücümüzü tekrar açalım. Şöyle yaptım. Size göstereyim. Ana makine ağ yöneticisine girdim. IP adresim 5602 dedim. Görmüş olduğunuz gibi 5601 adresinden bağlandık. Ayarlarımı değiştirmiyorum. İsterseniz istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Bu VirtualBox'a verdiğim IP adresi. Diğeri sistemin aldığı. Başlat diyorum. Sistemi yeniden başlatıyorum. Tıkladığımız zaman, fareyi tıkladığımız zaman ana makineyi yakalayabilirsiniz. Yani sadece fareyi bu alanda yönetebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi fareyi kontrol ediyorum. Hiçbir yere gitmiyor. Right control tuşuna, yani sağ klik tuşuna bastığınız zaman alanın dışına çıkacak. Tekrar yine tek klik yaptığımız zaman sadece sistemimizi yönetebiliyoruz. Sizin opsiyonunuza kalmış nasıl kullanmak istediğiniz. Evet, sistemimizi açtı şu anda.
Az önce PuTTY'de, yani PuTTY'de root'la girmek isteseydik root'umuzun herhangi bir kullanıcı adı şifresi olmadığı için girmemize imkan sağlamayacaktı. Bu yüzden kendi oluşturduğumuz ilk baştaki kullanıcı adımızla giriş yapıyoruz. User grubuyla. Tekrardan PuTTY ile size bağlanmayı göstereceğim. Evet, şu an sistemimiz açılıyor. Evet. Kullanıcı adımızı istiyor. Sistemimize giriyoruz. Evet, şu an sistemimize görmüş olduğunuz gibi girdik. IPA yaptığımız zaman yine IP adresimizi görüyoruz. 192 168 56 101. Bu sefer sistemi şöyle yapıyorum. Makinenin durumunu kaydet diyorum. Arka plan, pardon. Çok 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 pardon. Şunu yapmayı unutmuşum. Ayrılabilir başlat seçeneğinden devam edecektik. Hemen bu şekilde sistemi tekrardan açıp videoyu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, şu an sistemim tekrar yeniden başladı. Sistem açılsın. Tamamen açılsın. Kullanıcı adı şifremi tekrardan gireyim. Evet, şu an açılıyor. Evet, son kontrolleri yapıyor. OpenBCD disk yöneticisi. Ve evet. Sistemde kullanıcı adı şifremi gireyim. Evet, tekrardan IP'mizi kontrol edelim. IP'miz hala geçerli mi? Evet. Bu sefer bakın, çarpı dediğim zaman arka planda çalışmaya devam et seçeneğini tıklıyorum. Ve PuTTY'yi açıyorum. PuTTY'yi. IP adresimize 192 168 56 101 giriyorum. Bunu şu şekil kaydedebilirsiniz varsayılan giriş ayarları. Buna save yaparsınız. Ya da örneğin bakın şunu sileyim. Save yapayım. Varsayılan giriş ayarlarından buradan çift tıkladığımız zaman geliyor. Evet. İster open yapın, ister çift tıklayın. Ben çift tıklayacağım varsayılan kaydettiğim için. Evet, şu an sistemime giriyorum. Evet. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi sistemime tekrardan girdim. Hata vermişti. Baştan girdim. Evet. Kullanıcı adımı giriyorum. Evet, şu an sistemime girdim. İstersek yazı rengini sağ klik şöyle yapalım. Change settings yapalım. Örneğin şuradan yazı font boyutunu değiştirebiliriz. Örneğin kalın 12 yapalım.
Apply dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi yazı rengimiz değişti. Tek yazı, pardon, yazı boyutumuz değişti. Şimdi de rengine gelelim. Foreground yani yazı rengi. Yeşil modda, hangi modda kullanmak isterseniz, ben yeşil modu kullanmak istiyorum. Anlaşılabilir olsun diye. Apply yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Peki bunu varsayılan olarak nasıl kaydedebiliriz? Her açışımızda bunun sıfırlanmaması için yine aynı şekilde Session'a geliyorum. Default setting'e gelip save yapıyorum. Evet. Apply diyorum. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi şu an PuTTY'deyiz. İstediğimiz şeyi yapabiliriz. Config yapalım. Görmüş olduğunuz gibi görüyoruz. IP O yapalım. IP'mizi görüyoruz. Config yapalım tekrardan. Evet, görmüş olduğunuz gibi IP'miz 5601. Ayrıca şunu da göstereyim size. Sudo kısmına da girebiliriz. Yani sudo kısmını niye kullandığımızı da göstereyim. Sudo şu demek. Super user do, yani bu işi süper kullanıcı olarak yapar. Root kullanıcısı olarak. Biz şu an dolar işaretini gördüğümüz için şurada kısıtlı kullanıcıdayız. Eğer istersek yetkili kullanıcıya da geçebiliriz. Cd ds yaptığımız zaman yetkili kullanıcıya geçebiliriz. Pardon, cd slash yaptığımız zaman yetkili kullanıcıya geçebiliriz. Root kısmına geçtim. Cd tekrardan tire yapıyorum. Home kısmına geldim. Aynen, kullanıcı home kısmına geldim. Root kullanıcısına geçmek için sudo su yapabiliriz. Bizden bir şifre istiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an root kısmına geçtik. Görmüş olduğunuz gibi artık root'tayız. Çıkmak için Ctrl D tuşuna bastığınız zaman, yani CTRL D tuşuna bastığınız zaman çıkış yapacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi tekrardan kısıtlı kullanıcıya geçtik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.